Mehter vuruyor tarihin aksetmede yadı, andık yine Fatih'le Süleyman-ı Murad'ı. Köz sesleri sarsın bütün İstanbul'u yer yer, geçsin önümüzden koca gazi ve şehitler. Türk ordusunun şan dolu bir satvetidir bu. Fethin, Mohaç'ın, Niğbolu'nun haşmetidir bu. Gülbank çekelim, coş ile Allah diye her an. Kur'an'da zafer vaat ediyor Hazreti Yezdan. Yine 2. Kosova Muharebesi öncesi 2. Murat Han'ın Arnavutluk Seferi'nden bahsedelim. Mora fethinden sonra Edirne'ye dönen Murat Han döner dönmez Arnavutluk meselesiyle ilgilenmeye başladı. Zira Jan Hunyad'la yapılan Morava Muharebesi biraderzadesi Hamza Bey ile birlikte ordudan kaçarak bozguna sebep olan İskender Bey, Arnavutluk'taki Akçahisar Kalesi'ni ele geçirerek uzunca bir süredir isyan bayrağını dalgalandırmaktaydı. Ancak çok geçmeden İskender Bey ile arası açılan Hamza Bey dönerek tekrar Osmanlıların hizmetine girmişti. İkinci. Murat Han Mora Seferi'nden dönüşünde Hamza Bey'in de teşviki üzerine Arnavutluk Seferi'ne çıktı. Henüz 17 yaşına basmış olan oğlu Şehzade Mehmet'i de geleceğin Fatih Sultan Mehmet'in de sefere getirmişti. Murat Han Kocacık Hisarı'nı fethettikten sonra Akçahisar önüne gelerek kuşatma altına aldı. Arnavutluklar bu hisara Kroya Kalesi demektedirler. Burası sırtını dağlara vermiş son derece müstahkem bir hisardı. Osmanlılar kale önünde toplar döktürmek suretiyle surları bombardıman etmeye başladılar. İskender Bey ise şehri terk ederek dışarıdan baskınlar vermek ve Türkleri iki ateş arasında bırakmak için bir dağa çekilmişti. Murat Han müdafilerin şiddetle direnmesi karşısında muhasarın uzun süreceğini anlamıştı. Bunun üzerine şehrin su yollarını keserek teslime zorlamak istedi. Kalenin düşmesi an meselesiyken Vidin Bey'inden ve Sırp despotundan haberciler gelmeye başladı. Jan Hunyad topladığı yeni ve büyük bir orduyla tekrar hareketlenmişti. Bu haberler üzerine süratle kuşatmayı kaldıran Murat Han, Sofya'ya gelerek düşmanın hareketlerini takibe başladı. Sofya bugün Bulgaristan'ın başkentidir arkadaşlar.
Evvelce Kral Vladislav'ın Varna Savaşı'nda ölümü üzerine Macar Krallığı'na eski Macar Kralı ve Alman İmparatoru Albert'in henüz çocuk yaştaki oğlu 6. Ladislas getirilmiş ve Jan Hunyad da kendisine naip yani yardımcı tayin edilmişti. Hunyad bundan sonra ülkeyi dilediği gibi yönetmeye başlamıştı. Gelecekte Macar kralı olmak isteyen Hunyad'ın en büyük emeli Varna hezimetinin acısını çıkarmak ve zedelenen gururunu kurtarmaktı. Bunun da ötesinde Türkleri Balkanlardan çıkarıp atan kumandan olmak olarak anılmak istiyordu. Bunun için Papa'nın da tasvibi ve teşvikiyle yeni bir Haçlı Seferi tertiplemek için yoğun faaliyetlere girişti Jan Hunyad. Osmanlıların ilerlemelerine son vermek ve Balkanlardan atmak üzere girişeceği sefere katılmalarını sağlamak üzere bütün Avrupa ülkelerine müracaat etti. Eflak Voyvodası Vlad Drakul, Murat Han'ın Varna zaferi ve sonrasında gücünün daha da arttığını görerek Osmanlılara yakınlık göstermeye başlamıştı. Bu itibarla Hunyad'ın anlaşma ve tekrar bir Haç seferi tertipleme teşebbüslerine karşı çıktı. Bunun üzerine Eflak'ı işgal eden Hunyad yakaladığı Vlad Drakul'u öldürerek yerine 3. Dan'ı Voyvodalığa tayin etti. Yeni Voyvoda da 8000 ulah ile Hunyad'a iştirak etti. Fransızlarla İngilizler Niğbolu Meydan Muharebesi'nde orduların büyük kısmını kaybettiklerini belirterek Hunyad'ın isteğine olumsuz cevap verdiler. Eflak, Bohemya, Polonya ve Almanlar ise gönderdikleri kuvvetlerle Macarların yanında yer aldılar. Arnavutluk Bey İskender Bey de Haçlı ordusuna kuvvet göndereceğini vaat etti.